Portekiz maceramız devam ediyor. Arkadaşlar, yol üzerindeyiz. Dün kamp kurduğumuz Fatima'dan ayrıldık. 10 kilometre Fatma'nın dışında, size daha önce bahsetmiştim. Dini bir merkez olduğu Fatima'nın ve Avrupa'nın her yerinden insanların yürüyerek geldiğini söylemiştim. Şimdi bir grup yürüyüşçü var, geliyor. Fatima'ya doğru gidiyor. Onlarla konuşalım. Arkadaşlar, şu anda Sara ve ekibi 180 kilometre öteden yürüyerek geliyorlar. 4 günde, 4 day.
Yes.
Ve Fatima'ya gidiyorlar. Their left 10 kilometre.
Yes.
10 kilometre. 10 kilometre kaldı. Bu şekilde arkadaşlar, sırtlarında çantalar ve ellerinde batonlarla yürüyorlar. Genelde de bayanları gördüm arkadaşlar. Bazen sırtlarında çocuklarla beraber yürüyorlar. Say Turkey, hi Turkey.
Hi.
Bye bye. God bless. God bless.
Bye bye. God bless you.
God bless. Arkadaşlar, Antonio da
De Oliveira Frades.
o da galiba diğer grubun üyesi ama arkada kalmış. O da 160 kilometre yürümüş. 4 day, 5 day,
No, 3.
3 day. Bu ayrı geliyormuş. 150 160 kilometre 3 güne gelmiş. 163 day. Oo. Arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, Antonio da Fatima'ya gidiyor hac vazifesini yerine getirmek için. Thank you Antonio. Şuradan internet varsa.
Recife.
Evet, yola tekrar düştük arkadaşlar. Bugün bakalım maceramızda neler olacak. Neler yaşayacağız. Bu arada şarjım bitmek üzereydi. Bir kafede durdum. Brazilian kafesi burası. Brazilian yazıyor. Bir pizza yeri ama içeride kafe, restoran karışık. Geldim, çok farklı davrandılar. Burada kafenin sahibi Seziana sağ olsun. Hemen beni yan tarafa aldı. Telefonlarımı falan şarj ettim. Seziana, this restaurant you give the pizza.
Pizzaria Brasília.
Pizza, Brazilian pizza, eh?
Isso.
Special.
Isso.
Evet, kendisi burayı işletiyor.
Olá, amigo. Bem-vindo à Pizzaria Brasília.
Bu your husband.
Isso.
Isso.
Evet, eşi.
Ok. Francesco.
Francesco ve Seziana.
Francesco do Ceará.
Thank you.
Regiane de Natal.
Thank you. Bye bye.
Biz de kahvemizi istedik. Burada işlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bir Americano istedim. Kaç lira para verdim? 2 dolar bile tutmadı. 70-80 lira. Francesco ve eşi pizza yaptılar. Dediler ki listeye bak ne istiyorsun dediler. Ben dedim siz hangisini istiyorsanız ondan yapın. Arkadaşlar bu değil, sırf kaşar.
Okay.
Bu pizzayı 10 euroya aldım ben. Tabii şu anda ben kahvaltı yaptım. Yolda yiyeceğim bunu. Thank you.
Thank you very much.
For pizza. Bye bye.
Thank you, bye.
Hoşça kal diyoruz Seziyana'ya. Su var arkadaşlar. Çeşmeden suyumuzu dolduralım. Ve biraz da hava soğudu. Rüzgar var ya. Rüzgarlığımızı alıyoruz. Bakın biz Fatima'dan geliyoruz arkadaşlar. Yol üzerine böyle Fatima'ya giden yol işaretleri var. Her videomda söylüyorum. Portekiz'de evlerin hepsi villa gibi. Çok güzel. Bir de ayrıca evleri şirinleştirmek için böyle renklendiriyorlar arkadaşlar bahçeye. Çeşitli şeyler koyuyorlar. Çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar yolumuza. Köylerin içine daldık. Gidiyoruz. Bunlar köy arkadaşlar. Burada bir Meryem Ana heykeli var. Meryem Ana'nın çocuklara göründüğünün 75. yılı nedeniyle yürüyüş yolu üzerine yapılmış. Yürüyüşçüler gördüğünüz gibi formalarını, belli eşyalarını, ayakkabılarını, eşyalarını anı olsun diye buraya bırakmışlar. Burada da yine gelenler bu şekilde mum yakıyor. Burada ayrıca dinlenme yeri var. Biz de burada biraz dinlenelim. Görüyorsunuz ufak hediyeler de var. Tesbihler, heykeller.
Bir köyden geçiyoruz. Sürekli görüyorum eski su kuyularını. Bazıları olduğu yere yine ev yapmış ve kuyu aynı şekilde korumuş. Burada yine bir tarlanın içinde eski bir su kuyusu gördüm. Şu şekilde bir sistemi var. Herhalde çarkla dönerek sular aşağı indirilip kovalar çıkarılıyor. Şu anda bile bayağı derin. Altı hala nemli. Bayağı büyük. Demek ki bu kuyular eskiden belli bir bölgenin, mahallenin su ihtiyacını karşılıyormuş. Ama çok sık var. Şu karşıda da var bir tane. Evet, demek ki her evin önünde varmış hemen hemen. Devam edelim. Bir de arkadaşlar çok sık görüyorum. Böyle ortak köyün ortak alanlarında belediyelere ait bu şekilde mangallık fırınlar var. Yani bu mangal mı ekmek pişirme için bilmiyorum ama bir fırın gibi duruyor. Herhalde normal yemek pişirmek için ve ekmek yapmak için. İki katlı bir otobüse kafe yapmışlar. Burada biraz mola verdik. Sıcak su almak için. Var. Aşağı doğru köye, sonra da şu karşıdaki dağı, tepeyi tırmanacağız. Manzara güzel. Yine bir köye girdik. Bir de dikkatimi bir şey çekti. Hala eski televizyon antenleri kullanılıyor. Şu çanak antenleri bırakın. Şunlar bile kullanılıyor. Birçok yerde.
Bakın. Bunlar Türkiye'de herhalde 90'larda bitti. Portekiz'in özellikle büyük şehir sokakları, mahalle sokakları, köylerde de var. Hepsi şu şekilde Arnavut kaldırımı gibi taşlar. Büyüğü bu normal. Bir de bunun küçüğünü döşüyorlar. Bir evin önünden geçiyoruz yine bir köyde. Şu şekilde girişte hediyelik şeyler. Bu bisiklet rotası arkadaşlar, normalde hedefimiz olan yere 63 kilometre, bisikletle 89 kilometreye çıkıyor. Böyle alternatif yollardan rota veriyor bisiklet uygulamaları. Köylerden. Evet, burada bir otlayan keçiler var. My name is Faruk from Turkey.
Turkey? Okay.
Arkadaşlar, köyde bu arkadaşla karşılaştım. Jempel. Kendisi <laughs> inşaat eksperiymiş. Şu şekilde eski evleri tespit ediyor. Daha doğrusu bu evin fotoğrafını çekiyor. Bunu yeniden yapacaklar. Söyledim, kaç liraya mal oluyor yeni ev? 500 bin dolar. 500,000 euro.
Thousand.
Euro.
Yes, yes,
You are expert.
yes.
Thank you.
Good, good travel.
Thank you. Seçimler var galiba.
Arkadaş, nereye geldik biz? Arkadaşlar, uygulama bizi ne kadar dağ taş varsa dolaştırıyor. Çünkü trafik akışının olmadığı yerleri seçiyoruz biz. Burası aynı zamanda Fatima'ya giden yürüyüşçülerin yolu, geldiğimiz yol. Karşıdan geçeceğiz. Burası da Fatima yürüyüşçülerinin dinlenme yeri. Yine Meryem Ana heykeli ama tabi bize elektrik lazım. Şarj için devam ediyoruz. Pombal diye bir beldeye gidiyoruz arkadaşlar. Tarım sahası diye yazıyor. Dereyi takip eden bir bisiklet yoluna girdik. Ve Pombal diye bir kasabaya yaklaşıyoruz. Saat de şu anda 4'ü geçti. Hava da biraz bugün serin. Onun için bu kasabanın girişine veya çıkışına kamp yapmayı düşünüyoruz. Bakalım. Şimdi ahşap platformda böyle bir yol geldi. Portekiz'de çok yapıyorlar bu yolları. Yürüyüş ve bisiklet için. Özellikle sazlık ve dere boylarında bunu yapıyorlar. Dereyi görüyorsunuz. Geldiğimiz bu yol aynı zamanda Fatima'ya giden yürüyüş yolu. Yavaş yavaş şehre yaklaşıyoruz. Yürüyüşçü insanları gördüm yürüyen. How are you?
Está tudo bem?
Tudo.
Tem que ser.
Arkadaşlar, Rui'yi gördüm. Bu yolda bisiklet sürüyordu. Bana müjde verdi, dedi. 3 kilometre uzaklıkta kamp alanı var. Campo Pompao.
Sim.
Campo.
Eu também vou para baixo. Eu também vou.
Gracias. Evet, bu da yolun kemer. Eski bir kemer. Şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. 2-3 kilometre ötede bir futbol sahası var. Onun yanında karavan park yeri varmış. Çadır kurabileceğim. Bakalım. Şehre ait bir açık alan. Mangal yerleri, piknik alanları, oturma yerleri.
For you.
Şimdi yol üzerinde Anna'yı gördüm.
I
Anna kendisi Fransız. Fakat burada bir yıldır. It has been one year live here. One year.
Yes, one year,
Kendisi husband and
one child.
one child. Burada yaşıyor. Şimdi Fransızca konuşuyor. You speak French, English, Portugal. Is there another one?
Oh, I don't speak Portuguese, no, German.
No, you're very smart. You are very smart. German, ha.
Für mich ist es leichter, auf Deutsch zu sprechen.
Also German, eh?
<laughs>
Bir de Almanca konuşuyormuş. Kendisi bana şeyi tarif etti, kamp yerini. I so happy met you. For met you. Thank you.
<laughs> Okay, thank you.
When you follow me, you will see himself in my channel.
<laughs> Okay, and have a good road, have a good road.
Bye bye. Thank you. <laughs>
<laughs> Bye.
And don't forget you get the good friend and run the road to Fatima. Okay.
Yes, okay, but it's necessary 2 days, no?
No.
From here.
From here to you have to go 3-4 day.
Oh la la.
4 day.
Oh, ouais.
Very far.
Okay.
Okay. Bye bye.
Okay, bye bye. <laughs> Thank you. Bye.
Şimdi karavan park yerine geldim. Orada pek yer yok. Bir yeşillik var. O da hemen tren rayının yanında. Yol üzerinde. Şu havuz var. Büyük bir havuz burası. Ve etrafında yeşillik var. Buraya kurmak istedim ama dedim önce yetkililerden izin alayım. Geldim. Belediye havuzuymuş burası. Geldim yetkililere sordum. Bir bayan elinde kağıt kalem aldı. Bu tarafa gitti. Artık bilmiyorum, izin verirlerse burada bir yere kuracağız. Yoksa devam edeceğiz şehrin dışında bir yere. Arkadaşlar burası belediye havuzu. Geldim. Bu iki arkadaş bana yardımcı oldu. Çok sağ olsun, bayağı uğraştılar. Elinde kağıt kalem, büyük bir devlet işi gibi bana kamp yeri verdiler. Ayrıca duş yeri veriyorlar, elektrik veriyorlar. Thank you for helping.
You are welcome.
Thank you. Thank you madam. Şimdi bir de yalan söyledik. Çadırımız küçük dedik. Bu sene bayağı kocaman bir çadır aldım. Aslında çok pratik değil büyük çadır. Şimdi nereye kuracağız? Bura olmaz. Şuraya Şuraya mı kuralım bilmiyorum. Şu üstte de tren geçiyor arkadaşlar. Tramvay mı, tren mi? Tren hattı galiba. Köşeye sıkıştıralım çadırı, büyük görünmesin. Pizzamız duruyor. İyi ki almışız. Vallahi elektrik hattı çektiler benim için arkadaşlar. Benim kampa kadar getireceklerdi, bırakmadım. Şurada çadırımızı sıkıştırdık köşeye. Küçük görünsün diye sotede. Şimdi duş alabileceğimi söylediler. Onun için duşa gidelim şimdi. Evet, duşumuzu da hızlıca aldık. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Evet, tren hızlı trenmiş. Akşam birkaç defa uyanırım. Herhalde bir saatte bir geçiyordur. Yemeğimizi nerede yiyelim? Şurada bankın üzerinde yiyelim. Mutfağımızı açalım arkadaşlar. Çay almamız lazım. Şurada çay. Muz bozulmuş mu? Duruyor. Başka ne alacağız? Kurabiyemiz vardı. Bir tane. Çaydan yemekten sonra yeriz. Evet. Bunlar ekmeklerimiz ve zeytinimiz var. Çok sık tren geçiyor arkadaşlar. Yani bir saatte bile 10-15 tren geçti. Hiç aklıma gelmedi. Şu karşı taraflara kursaydık. Orada çok açıkta yer alıyor. Neyse artık. Kötü bir yer seçtik kamp için. Pizzamız duruyor. Bir parçasını yemiştik. Üzümümüz var. Çayımız var. Bir de kurabiyemiz var daha. 2 gündür 3 gündür dolapta. Çamaşırlarımızı da astık. Burada Wi-Fi da var ama burada çekmiyor. Şurada yüzme havuzuna gitmemiz lazım. Orada çekiyormuş.
Arkadaşlar, yüzme havuzuna bakar mısınız? Çocuklara ders veriliyor. Burada internet çekiyormuş. Artık kampımıza dönüyoruz. İnternetten de faydalandık. Saat geç oldu. Yarın 6.30-7'de burayı terk etmem gerekiyor. Kapılar 6.30'da açılıyormuş. Yüzme havuzunun. Onun için yatma vakti. Evet arkadaşlar. Başka bir macerada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Portekiz'den hoşça kalın diyorum.